Selam arkadaşlar. Biz bugün kızlarla bahçeye indik. Ne yapacağız kızlar biz bugün bahçede?
Ben benimle derdi oyun.
Evet, arkadaşımız geldi. Eslem. Gel sen de Eslem kızların yanına. Biz bugün Eslem, Beren ve Beril'le birlikte oyun oynayacağız. Oyunumuzda böyle dedektif oyunu. Hadi gelin bakalım kızlar. Hadi gelin böyle inin.
Ben yiyeceğim.
Dikkatli olun. Atlama, dikkatli ol. Hadi gel.
Ben böyle ben kim bu ya?
Hop. Evet.
Ben
Eslem bizim hem apartmandan arkadaşımız hem de aynı okula gidiyorlar.
Evet.
Hadi gelin bakalım, geçin böyle.
O zaman
Masa birazcık yüksek olduğu için böyle masanın üstüne çıkacaklar.
evet, ben de çıkacağım valla.
Evet, Eslem çıktı. Beren Eslem'in yanına geç kızım.
Ben de
Evet, birazcık daha arkaya doğru gidersen. Beril sen de gel. Gel.
elimden tut.
Tabii ki de tutacağım elinden.
Masa sallanıyor çünkü.
Şallan şimdi bir şey olmaz.
Ben de benim yanına şöyle
Şimdi bu böyle bir kutu oyunu.
açıyoruz onu.
Şimdi bu kartları bırakacağız. Bu kartların bir de şöyle küçükleri var.
Güzel.
Bir de böyle zilimiz var. Bu kutuyu alayım ben kuzum. Ver. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bu kartları buraya koyacağız. Herkese böyle birer tane kart vereceğim ben. Bir tane de bunu ortaya koyacağım. Herkes sevdiği renkten alacak. Sonra bu kartlardan şöyle mesela burada ne var?
Tuzu.
<laughs> Böyle bir kedi var. Wi-Fi işareti ve oklar var. Bu hangisinin kartında varsa o bu zile böyle basacak ve buldum diyecek.
Benim sevdiğim bu.
Anlaştık mı kızlar? Hadi bakalım. Şimdi Beren sen hangi renk kart istiyorsun? Böyle pembe var. Mor var.
Ben türevi
Turuncu. Mor mu istiyorsun, kremi rengi? Tamam. Eslem'cim sen hangi renk istiyorsun?
Ben bunu.
Pembe. Tamam. Beril sen hangi renk istiyorsun kızım?
Mavi.
Mavi. Tamam. Bunu da sana verelim. Şimdi şöyle bir ayarlayayım ben burayı.
Benim sevdiğim kelebek.
Gelelim hemen.
Ben oturamıyor
Evet, biz şimdi burayı ayarladık arkadaşlar.
Benim sevdiğim dondurma dondurma.
Bu kartları da ben bu şekilde buraya koydum. Ben de kızlarla birlikte oynayacağım. Oradaki karakterlerden ben de bulabilirsem buradakilerden bulacağım. Şimdi oyun sonucunda buradaki puanlara bakacağız. Kim daha çok puan toplamışsa o kazanmış olacak. Tamam mı kızlar? Anlaştık mı?
Ben buranın.
Beril anlaştık mı?
Ben
Hadi bakalım, ben şimdi bir tane seçeceğim. Şöyle. Kaç puan olsun? 3 puanlık bu olsun. Bakalım bu nerede var? Bu arada şu kağıda da bakabilirsiniz kızlar, tamam mı? Hadi herkes bir baksın. Bunlara da bakabilirsiniz. Bunları da böyle koyacağım. Önce kendi kartlarınıza bakın. Sonra diğer kartlara bakın.
Yok bunda, yok bunda.
Bak bakalım. Tamam, diğer kartlara da bak. Onda yoksa bunlar da olabilir.
Bu.
Evet, Eslem bunu buldu. Hayır Beril'cim, o değil. Ben de buldum. Söyleyeyim mi?
Söyle anne.
Hayır ama hadi siz bulun.
Hangisi de? Bu mu?
Evet Beren, zile bas, zile bas. Evet, Beren de bunu buldu. Şimdi Beren ve Eslem şunu arayın bakalım. Kim bulursa o alacak. Bakalım bakalım.
Şu.
Beren ve Eslem.
Şu.
Aa, Eslem kazandı. <laughs> Bu kart 3 puanlık bir karttı.
Blender.
Bu kartı Eslem'e veriyoruz. Şimdi bakalım.
Ben seçeyim anne.
Hadi dur, siz seçin. Bekle. Şöyle bir saniye, bunları bir alayım. İçlerinden bir tane kart seç Berencim. Ne var onda?
Ben.
Şekillerimiz böyle. Buraya bakalım. Hadi bulun bakalım. Bulut ve bunlar. Ah, Eslem hemen buluyorsun ama sen. Berencim, bulut nerede acaba?
Bu.
Bulut. Tamam, onu Eslem buldu Beril.
Ben de buldum.
Tamam, şimdi bulutu bulun bakalım. Bulut nerede? Nerede bulut? Nerede? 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 Arayın bakalım.
Şunu mu söylüyorsun?
Nerede acaba? Şu. Bir de şu. Bu ikisini bulacaksınız. Hem bunu hem bunu.
Buldum.
Ama Beril'cim otur. Oturarak.
Hatta bulmayacağım.
Hayır, bundan değil. Bu kartlardan bulacaksın Beril.
Anne nerede, nerede?
Bilmem nerede, bak bakalım. Bütün kartlara bakın. Beren'in kartına, Eslem'in kartına, hepsine bakın bence.
Ben şey kartına bakayım.
Ama benim kartımda değil.
Ben.
Bak bu kartta değil. Ben söyleyeyim size. Bu kartta da değil.
Bunlar senin.
Bakayım. Bir tanesi bunda.
Buldum.
Evet, zile bas. Evet Beren. Tamam. Şimdi Eslem 1, Beren 1. Şimdi bir tanesi de bu kartın üzerinde.
Buldum ben. Anne ben
Beren zile bas. Evet, bunu da Beren kazandı. Bakalım Beren kaç puanın var? 3 puan da Beren'in. Şöyle saklayalım. Şimdi Beril bir tane kart seçecek. Beril, fok balığın burada kalsın.
bana da ver. Ben de buldum, ben de buldum.
Tamam, <laughs> sen de bulacaksın. Seç bir tane kart arasından.
Şu.
Hangisi? Orada iki tane var. Hatta üç tane var. Hangisini istiyorsun? Seç birini. Onu mu? Ne var onda bakalım?
Bu.
Şöyle gösterelim. Ver bana.
Bu. Ay baba bir anda aldı bak.
Tamam. Evet anneciğim. Böyle bunları, bu şekilleri bulacaksınız şimdi. Bunu buraya bırakacağız Beril. Bunları.
Zaten bak.
Hayır beklenme. Bulursan alacaksın.
Buldum.
Evet hadi bakalım arayın.
Bu.
Beril zile bas bulduysan önce zile bas kartı almadan. Nerede göster bize. Tamam. Hangisini buldun? Bunu mu buldun? Beril bize bak. Bunu mu buldun? Nerede göster bunu bana.
Evet.
Bu kartta mı?
Bu.
Evet. Şimdi bu üçgeni bulun kızlar. Üçgen nerede üçgen?
Siz aslında bakayım kendim.
Bütün kartlara bakabilirsiniz ama bak bütün kartlara bakın, tamam mı?
Hani yok. Yok işte. Onun anısında yok.
Beril kendi önündeki karta bir baksana.
Buradan bu.
Evet zile bas zile bas Beril. Evet iki tanesini bulduğu için bu 3 puanı da Beril kazandı. Otur bakalım.
Ama şu bulmadı şu.
Ama iki tanesini buldu ya. Zaten üçüncüyü başkası bulsa da Beril kazanacak onu. Şimdi sıra Eslem'de. Eslem seç bir tane kart. Hop. <laughs> Ver bakalım onda neler var.
Evet.
Hemen şöyle gösterelim arkadaşlara da. Bunları bulacaksınız. Hadi bulun bakalım. Hadi bulun bakalım kim neyi bulacak. Bekliyoruz. Bak önce herkes kendi önündeki karta baksın kızlar. Sonra diğer kartlara bakın.
Yok bende.
Yok mu sende? Tamam. Eslem sen baktın mı? Sende var mı?
Arkadaşlar.
<laughs> Beren'in kartında yok. Evet.
Şimdi sen. Şimdi
Şimdi diğer kartlara bakma zamanı. Ben gördüm.
Ben. Ha nerede? Nerede?
Yok o değil Eslem. Bak burada böyle birleşik.
Anne.
Burada ayrı ayrı kafaları. Kafaları ayrı ayrı olacak.
Buldum. Anne şöyle lütfen.
O değil.
Nerede?
Hadi Beren.
Nerede şöyle?
Tamam bak hadi kendiniz bulacaksınız. Ben değil. Beren size söyleyeyim mi? Bak şu kartın üstünde. Hayır kediyi aramıyoruz biz.
Bir. Sen niye bunu? Sen nereye saklayacağım bunu?
O değil.
Kime nerede? Ah, ne? Ben seçecektim. Ben nerede?
<laughs> Kim bastı zile?
Ben.
Eslem bastı.
Ben
Evet. Onu bulduk. Şimdi bunu ve bunu arıyoruz. Bunu Eslem buldu. Bu ikisini arıyoruz şimdi. Bakalım kim bulacak.
Hadi
Eslem buldu. O zaman iki tanesini bulduğu için bu 3 puan da Eslem'e. Şimdi sıra Beren'de. Seç bakalım.
İnşallah şunu seçeyim, şunu seçeyim.
Seç. Tamam. Bu kartı bulacağız şimdi de.
Ben de seçeyim onu.
Aha, Eslem hemen buldun ama. Tamam, şimdi bu diğerlerini bulun.
Buldum.
Şu ve şu. Bu ikisini de bulun bakalım.
Anne şöyle biraz kaydırıyorum. Buldum bana.
Tamam, onu Eslem buldu zaten. Hadi diğerlerini de bulun. Tamam Beril'cim, diğerlerini de bulun.
Nerede oldu?
Hadi.
Nerede? Ben de oldu arkadaşlar. Hadi.
Tamam, diğer kartlara bak.
Anne.
Tamam, sende yoksa diğer kartlara bak. <laughs> Terliklerin mi? Ver. Hadi diğer kartlara bakın. Şunu arıyoruz.
Nerede? Bulacak hemence. O birleşikti. Hayır orada diyorsun. Hayır oyna. Nerede? Ay o uçuyor beni.
Bak şunu arıyoruz. Şunu.
Bulamıyoruz ki. Tahta yok. Tahta yok anne.
Var, ben görüyorum. Beril sıcak mesela. Beril çok yakın.
İşte burada tam.
Yavaş düşmeyin. Dikkat edin, çok tehlikeli.
İşte.
Beren zile bas. Evet, bunu da Beren buldu.
O zaman bu da.
Şunu bakacağız. Şunu da kim bulursa bunu kim bulacak bakalım. Beril'cim geç yerine. Beril otur.
Anne bana.
Şunu hayır, bunu da bulacaksınız. Öyle haksızlık olur.
Bana. Anne şu yapayım. Anne nerede? Söylesene.
Ben niye söylüyorum? Hayır, kendim bul. Ama otur, öyle olmaz. Bak Eslem göremiyor öyle.
Anne hiçbir tahta yok.
Var.
Tamam
Var.
Ben. Bana dur. Bir şu tahta bakayım şu. Sonuncu tahta bakayım. Anne saklandım
Bak bakalım sonuncu karta da.
Anne buraya da başla.
<laughs> Masanın üstüne tırmandılar resmen.
Arkadaşlar hep bana karıştırdılar. Buldum.
Bir şey diyeyim mi?
Buldum.
Doğru karta bakıyorsunuz ama üçünüz de göremiyorsunuz.
Buldum. Ben ne? Nerede? Bu. Nerede anne? Bu.
Hayır, o değil.
Bak.
<laughs> Bakalım.
Orada şey var. Bak orada şey var.
Aa, doğru, evet. <laughs> Bunu da Eslem kazandı.
Aa. Ben kazandım.
Neden küstün?
Arkadaşlar
Ama Eslem biliyor, ne yapalım? Allah Allah. Siz de dikkatli bakın. Siz de kazanın değil mi Eslem? Hı hı.
Neyi buldun?
Şimdi Beril seçecek kartı. Seç bakalım.
Şu. İki tane varmış ya.
Seç hadi. Onu yapmıştık. Bir benzerini yapmıştık yani en azından. Hı. Hangisi var bakalım? Ver bir arkadaşlara da gösterelim. Bir tane kedi, bir tane Wi-Fi, bir de bu işaretimiz var. Hadi bulalım bakalım. Kediyi bulun bakalım önce.
Tombik kedi.
Tombik kediyi bulun.
Tombik kedi. Tombik kedi bulalım ben.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Dikkatli olun, dikkatli olun. Arkadaşlar bu arada Beril 3 yaşında, Beren 4 yaşında, Eslem 5 yaşında. Sıralamaları böyle.
Bu anneciğim. Bu.
Hayır, bakalım.
Şimdi kedi arıyor. Tombik.
O kedi değil. Bak biz bu renkteki tombiş kediyi arıyoruz.
Tombik. Tombik yani. Tombik. Bu.
Hayır, o da değil.
Bu.
Bence dikkatli bakmıyorsunuz. Ben buldum mesela.
Bu. Bu
Ben buldum. Hayır, o değil.
Ama
Ama bak bu yatıyor, bu yatmıyor. Gördün mü?
Oturun. Hala söylerim ya. Nerede burada?
Söyleyemem. Siz bulacaksınız.
Söyle. Anne öyle ya.
Hayır ya. O zaman ne anlamı kalıyor? Siz üçünüz oynuyorsunuz.
Anne şöyle gideceğim. Daha önce söyledim.
Hangi rengin üstünde olduğunu söyleyeyim o zaman size.
Hangi rengi?
Bu kartta.
Nasıl?
Zile bas.
Ben buldum ya.
Ama Beren buldu.
Ama ben de buldum.
<laughs> Tamam. Şimdi bak, kediyi Beren buldu. Şimdi bu Wi-Fi işaretini arayın.
Wi-Fi.
Şunu.
Wi-Fi.
Evet, bu Wi-Fi işaretini arayın.
Wi-Fi şey. Anne.
Aha, Eslem buldu. Ve son olarak bunu arayın.
Anne iki tane bulduysa.
Tamam, iki tane buldum. Birini sen buldun, birini Eslem buldu.
Hangisinde?
Şu işareti bulacaksınız.
Ama tartışmıyor.
İki tane ok işareti olan.
Anne nerede gördün?
Bence çok dikkatli bakın.
Söylerim sana.
Çok dikkatli bakın. Beril otur, düşersin Beril'cim. Beril'cim düşersin, oturur musun? Otur.
Yekliği söyle.
Hı?
Yekliği.
Hangi renk kartta olduğunu mu söyleyeyim?
Evet.
Tamam, bir saniye bakayım hangi renk kartta. Şöyle ben bir bulayım önce.
Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta.
Anne lütfen.
Söyleyeyim mi hangi kartta olduğunu? Bu kartta. Bakalım Beren mi bulacak Eslem mi? Elini tutma Eslem. Hayır, hile yapma. Hile yok. Beril, Beril, Beril göremiyorum.
Beren şu işaret kızım.
Beril göremiyorum.
Bak.
Eslem mi Beren mi? Eslem mi Beren mi? Aa, Eslem buldu.
O zaman bunu da ben istemiyorum.
Bunu da sen Eslem'e ver. Evet. Şu anda Eslem'in kaç puanı var bakalım. 3, 6, 9, 12 puanı var.
Anne ben seçeyim.
Beren'in 3, Beril'in de 3 puanı var. <laughs> Şu anda Eslem kazanıyor oyunumuzu.
Anne nerede? Bakayım.
Ama tabii burada önemli olan kazanmak değil, beraber oyun oynamanız değil mi?
Ben seçeyim.
Hadi bakalım.
Ama Eslem kazanıyor.
<laughs> Ne oldu Beril?
Eslem kazanıyor hep.
Ama ne yapalım? Eslem buluyor, Eslem kazanıyor.
Anne nerede?
Hadi bakalım. Ama sıra Beril'de.
Hadi yaşlı var.
Anne ya değil, sıra Beril'de.
Anne ama daha onu benim seçmişti. Anne.
Beril'de mi Eslem'de mi?
Ben.
Aa, Eslem'de sıra. Hayır, Eslem seçecek. İçlerinden de alabilirsin Eslem. O mu? Tamam. Bakalım neymiş o? Böyle bir köpüş ve kemik var. Hadi bulun bakalım bu köpüş nerede?
Ben bunu buldum. Anne hadi ne tatlı olduğunu söyle. Aa, eşya.
Bakalım. Evet, Eslem buldu onu. Şimdi bir de şu işareti bulun.
Ama şu işareti de pembe.
Ben görüyorum.
Anne ben hangi tatlı olduğunu söyle. Lütfen.
Senin en sevdiğin renk?
Mor. Pembe.
Pembe kartta.
Pembe yaptım. İşte bu. Ben biliyorum. Ah!
Beren buldu.
Ben buldum
<laughs> Tamam, bunu da Beren buldu. Tamam, geç şimdi.
Bunu da ben buldum ilk önce.
Şimdi
Benim bu katta.
Berencim, şimdi sen seç bakalım kızım hangi kart?
Bu katta. Bunu seçmiştim.
Bunu mu seçtin?
Bu.
Tamam.
He, bunun yanındaki.
Ay, bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Hayır, bu tek. Bu da yani. Mavide.
Bakayım, bakayım.
Göstereyim.
Ama hayır.
Bu.
Beril'cim nerede bu?
Bakayım anne.
Nerede?
Sen ver bana.
Evet, Beril buldu. Çünkü bunun kafası Beren, senin bulduğunun kafası mavi. Ama bizim aradığımız şöyle bak.
Bakayım ne? Aa, yeniden
Aa, Beril kazandı bunu da. Al bakalım. Şimdi oyunumuzu bitirelim. Kim kazanmış sayalım. Herkes elindeki kartları bana versin. Bakalım. Eslem'in 3. Beril'cim kendi kartını al. 6, 9, 12 puanı var. Beren'in 3, 2, 5 puanı var. Beril senin bir tane daha kartın vardı. Nerede? Altında mı bakalım? Galiba. Galiba buldum.
Ayağımın altında.
3. Bir de burada 4 puanı var. 4, 5 ve 12 puanla Eslem birinci, Beren ikinci, Beril de üçüncü oldu. Teşekkür ederiz.
Ben de üçüncü olmak istiyorum.
Tamam. <laughs> Hadi vedalaşalım.
Abone olmayı, zile basmayı, like yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Sen de vedalaş Beril. <laughs>